Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Süper Lig oynuyoruz. Süper Lig'i birinci bölümüne hoş geldiniz. Hep bir Lombard Tycoon oynamaktan ben de sıkıldım artık. Artık oynamaya başladım. Habere Lumber Tycoon videosu çektiğimiz için kim der mısın falan. Hadi bakalım. Lumber Tycoon ama ay işte Süper Lig arkadaşlarla oynarlar ya. Böyle konuşuyor. Discord'dan falan konuşabildiğin arkadaşlar. Kardeşim aldı. Aa, Galatasaray. Lan 11 geldi. Hadi şuraya geçeyim. 11 Yunus. Takım. Takım. Takım please pastı dedim. Okey. Sen gözümün uru. Ben nereden? Sen gözümün uru. Uru. Adamış hayatların umutu. Şanlı. İlki pastı dedik lan. Ölmesine bir rövaşata mı? Sen ne diyorsun ya? Benle dalga geçiyor. Sen gözümün uru. Hadi sen gözümün uru. Saplıyoruz Paris'e. Şanlı Galatasaray. Sapla Oralet. Oralet. Please pass. Oralet please pass ya. Yani artık yeter oğlum. Sonunda top ayağıma değdi yani. Anan olmadı ya. Hadi hadi benim golümü çal. Sapla Oralet please pass ya. Oralet please pass ya.
Lan. He tamam artık. Lan mal bu. Niye oraya oynuyorsun? Şanlı. GS Store. At artık lan. Şu golü artık saplıyorum. Paslı. Ciflan. 0-0-32. Ananı alamadım. Lan alın şu topu artık. Lan pas at ya. Ya bu adam neden pas atmıyor? Ha bak kaptırdık topu. Ya. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğurdu. Ya piç midir? Attı ya. Atamadı. Ananı. Ya bir salonunu koyduklarım. Oha. Aldığı topu kes. Ananı ya. Az kalsın. Sapla. Asist. Kerem. Oralet adamsın. O, do, mi, no. Of. Pas at. Aa, saplamaya devam makinesi ya.
Sağ ol. Eyvallah yazmak bu kadar zor muydu ya? Eyvallah yazacaksın. Ananı. Pas at artık. İlki pas dedik var ya. Lan lan. Ananı ne oluyor? Lan bir şekilde gol oldu. Kerem. Kerem. Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğurdu. 8-0 saplıyoruz. Tık daha fazla paslı ya. Bak çok değil. Pardon yazdım. Sapla. Tamam. Oralet kol. İstek at. İstek at yazdım. Neymar. Hadi. Hadi ben de çıkıyorum. Ha, şaka yaptım. Ha, görmeden. Takım paslı yazdım şu an. Evet arkadaşlar, saplamaya devam. Saplayacağız herkese. Ben bir video çektim. Arkadaşımın hesabını aldım. Hesabını bir şekilde aldım. Bir şekilde şifresini öğrendim. Gitmiş çocuk benim adımı koymuş ya. Şaka gibi. Vallahi küsecektim. Çocuk ağladı.
Niye hesabımı çaldın diyor. Dedi. Saplamaya devam dedik. Arabayı da soğumaya geldik dedik. Saplamaya devam ke. Hep mi yanı, hep mi yanı. Oy fans, oy fans. Asist. Evet. Dur şöylemesine Kerem. Kerem atmış gibi olsun. Kerem rovaşataları sever. Bir bazen adam Ronaldo gibi oynuyor. Bazen pas diyorum ya. Heh. Lan bir dur ya. Ananı. Ya pardon yazdım. Ya pardon seni bulamadım. Seni bulamadım. Ya pardon seni bulamadım. Şöyle. Ananı. Nasıl? Lan lan. Ne oluyor, ne oluyor? Bir şekilde lan. Ananı. Ya. <laughs> Beleş. Neydi o ya? Kerem Aktürkoğlu bir efsane doğurdu. Devam makinesi. Sapla! İyidir Kerem. Helal. Teşekkür. Biz bunlar kanka olduk ha. No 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 no. Adamsın kale. Bakın şimdi kendi kaleme nasıl atıyorum. Ya mal bu çocuk. Vallahi gerizekalı ya.
Lan kale. Mısın? Mal mısın? Ya kale mal mısın? Dur. Saplamaya devam. Orta mı ara pasta orta? Uzat kanka. Kanka at artık. Ya sikeyim seni. Senin ben. Ananı kim? Sinirlendim. Arkadaşlar ikinci partta.